Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mahir. Velakin kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizlerle Amazon sitesinden sipariş verdiğim Timex markalı olan saatin kutu açılımını yapacağım. Vakit kaybetmeden kutuyu açalım. Yaklaşık e, saat elime on günde geldi. Ben de merak ediyorum. Çok sevdiğim bir markadır Timex markası. Kolimizi açtık. İçinden bir su ezilmesin diye havalı bir poşet. Bayağı güzel bir şeymiş. İleride bir şey kolilersek. Bu da Amazon'la ilgili bir fiyat. Yaklaşık fiyatı otuz altı dolar saatin. Toplam kargo ile birlikte kırk bir dolara geldi. Ve Timex'imizin kutusu. Bayağı da küçükmüş yalnız. Büyük kutumuzu atalım. Kağıdımızı çekelim ve açmaya başlayalım. Açılış buradan. Yırtmadan sakin dedim, yırtıldı. Neyse. Evet, saatimiz burada. Tam da düşündüğüm gibi güzel bir saatmiş. Bunların kordonu değişiyor. Arkadan ipleri, kordonları daha doğrusu ip gibi, naylon gibi bir kordon. Buradan çıkartıyorum şimdi. Şurada bir şey var, dikkatimi çekti. Herhalde bu kitapçı bantlanmış bir şekilde, bayağı da minik bir şekilde getirmişler kitapçığı. Evet, saatimiz burada. Güzelmiş, bayağı hafif bir saat, bayağı hafif. Şuradaki klipsi çekelim. Tabii night light'ı var, göremiyorsunuz, sizi yakından göstereyim. Umduğumdan hafif çıktı, bayağı güzelmiş. Bayağı hafif yani. Arka tarafı yirmi iki milimetre kordon şeyi ölçüsü. Çapı da kırk iki milimetreydi. Gerçekten hoş bir saat. Kasası plastik, o yüzden hafif. Ama e, Amerika'nın iyi markalarından biri yani. Fiyat olarak tabii diğer modelleri biraz daha pahalı ama e, bu da görünüş olarak gayet şık ve güzel bir saat. Tabii karanlıkta da onu göstermem lazım, night light olayını.
Evet, saati koluma taktım. Gayet şık durdu. Oradan da güzel ve sportif. Tabii kışın bu pek gözükmeyecek kazağın altında ama yazın gayet şık gözükecektir.